Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. <coughs> Aracımız Audi A3 Cabrio. Böyle iki yerinde küçük boyleler vardı. Çin sayfasından bunu aldım arkadaşlar. Böyle bu şekilde geliyor. Silikonları var. Şimdi evin önündeyim. Silikon tabancası kablo mablo çekmekle uğraşmamak için silikon çakmakla eritip bu küçük aparatlara böyle bu küçük aparatlara yapıştırıp buralara yapıştırıyorum ve çektiriyorum. Şimdi göreceksiniz, bunu çektireceğim. Bayağı bir gözle görünün boyla vardı. Göçük vardı arkadaşlar. Gözle görünür bir göçük vardı. İnşallah şimdi bunu düzelteceğiz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle bakıyoruz. Hatta bunu bir silelim. Evet arkadaşlar, göçüğümüz düzeldi. Göçükten eser kalmadı. Şöyle göstereyim. Umarım oradan da görülüyordur. Burada ciddi bir göçük vardı. Misket gibi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi dümdüz. Operasyon başarılı. Ben şimdi bu üst tarafta da hafiften bir göçük var. Buraya da ufak bir çektirme yapacağım. Arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, burada göçüğümüz vardı. Görmüş olduğunuz gibi tam şuradaydı. Göçüğü yok ettik. Şimdi pastacılığa gidecek çizikler için. Arkadaşlar, operasyon başarılı. Bu alet iş görüyor. Eli yatkın olan, arabanın boyasına zarar vermeyecek, kendine inanan herkes bunu kullanabilir. Tavsiye ediyorum.